Gerçekten biz gökte burçlar yarattık ve onları seyredenler için yıldızlarla süsledik. Hem onu kovulmuş her şeytandan koruduk, ancak kulak hırsızlığı edenler olursa onu da parlak bir ışık kovalar. Yeri de yaydık, genişlettik ve oraya sağlam dağlar çaktık ve orada hikmetle ölçülmüş olarak her türlü nebatı yetiştirdik. Orada hem siz insanlar için hem rızkını sizin vermediğiniz daha nice yaratıklar için geçimlikler meydana getirdik. Hiçbir şey yoktur ki onu meydana getiren hazinelerin anahtarları elimizde olmasın. Biz onu ancak belirli bir ölçü ile indiririz. Aşılayıcı rüzgarlar gönderdik derken gökten yağmur indirip onunla sizi suladık. Halbuki o suyu hazinelerde depolayan da sizler değilsiniz. Muhakkak ki hayatı veren de biziz, hayatı geri alıp öldüren de ve elbette hepsine varis olacak, hepsinden sonraya kalacak olan baki de biziz. Doğrusu sizden önden gidenleri de geri kalanları da biz pek iyi biliriz. Senin Rabbin elbette onları mahşerde toplayacaktır. Çünkü o hakimdir, alimdir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi bilir. Biz insanı kara çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattık. Cinleri de daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. Ve hani Rabbin meleklere ben demişti kuru çamurdan, şekillenmiş bir çamurdan bir beşer yaratacağım. Bu itibarla ben onu düzenlediğim insan şekline koyduğum ve içine ruhumdan üflediğim zaman derhal onun önünde secdeye kapanınız. Meleklerin hepsi secde ettiler. Yalnız İblis bunu yapmadı. Secde etmemek için diretti.